Merhaba arkadaşlar. Zehra bugün kedi kız oldu. Bugün zıp zıpa bineceğiz. Bir sürü eğlenceler yapacağız. Hadi beraber takılalım. Oo Zehra, kıyafetlere bak babacığım. Neler var böyle? Alalım babacığım. Gel gezelim önce. Gel. Bak burada neler var. Aa Zehra şunlara bak. Aa ne kadar tatlı değil mi? Maymun. Maymuna bak. Kaplumbağa. Hadi gidelim.
Çok merak ediyorum. Zehra hazır mısın?
Zehra bak fil oluyorsun. Zehra fil mi oldun babacığım sen? Fil oldun. Bak burada neler var. Bak ne var orada. Git kaplanı sev. Koş. Zehra bak kaplan var. <laughs> Zehra şu yumurtalara bak. Kocaman. Zehra. Tamam sonra alacağız. Aa neler var? Balonlar var. Say bakayım şu balonları say. Hangisini istiyorsun? He? Jeti mi? Aa Zehra evlere bak ne kadar güzel. Sana böyle evler alalım mı? İster misin böyle? Aa ne kadar güzel. Babacığım binemezsin. Sen bak bakalım dolaplarına bak. Zehra bak burada neler var başka. Gel. Allah şuna bak. Şuna bak şuna. Ne kadar güzelmiş. Değil mi bu? Ana. Bak bak bak. <laughs>
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, Tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.